Sevgili Aliye, teşekkür ederim. Dayımın davasında kimse yanımda olmadığı halde sen kefaleti ödeyip beni çıkardın. Ama ne var biliyor musun? Hiç kimse yanımda olmasa bile ben senin olacağını biliyordum. Bundan hep emindim. Çünkü bizim ilişkimiz yepyeni bir şey ve ölümsüz. Bunu herkesin önünde itiraf edemezdim. İnsanlar ne düşünürdü bilmiyorum. O yüzden bu kartı gizlice yolluyorum sana. Biz gerçeği biliyoruz. Başkalarının ne düşündüğünün önemi yok. Kimin umurunda? Ama herkesin önünde normal davranmaya devam edelim. Bu kartı oku, sonra da parçala lütfen. Çöpe at. Çünkü başkalarının eline geçsin istemiyorum. Özellikle de Zain'in. Tabii bir de yengemin. Seni seviyorum Aliye. Sen benim meleğimsin. Zübeyir. Allah'ın selameti üstünüzde olsun. Burada çok iyi bir ailem var ve seni çok seven bir kocan. Ama gerçek sevgiyi bulmak zordur.
Yengem bir şeyler gönderdi. İftarlık için. Allah'a emanet olun.
Allah her şeyi görür.
Zubu, bunu ne maksatla yapıyorsun? Nedir bu saçmalık? Sen benim için kuzenden çok bir dosttun. Senin yanında oldum. Herkese rağmen kefalet bedelini ödedim. Zain de hep senin yanındaydı. Mübarek Ramazan ayındayız. Asla affedilmeyecek yalanlar söyleme böyle. Buradakilerin hiçbiri sana inanmayacaktır. Özellikle de Zain. Çünkü Zain kendinden çok bana güvenir.
Rehan, sırf bir kartta yazanlara dayanarak Alya'yı nasıl suçlayabildiğini sorabilir miyim?
Hayır efendim. Ben burada Alya'yı suçlamıyorum. Üstelik ben kimim ki onu suçlayayım? Benim söylediklerim sadece gözlerimle gördüklerimden ibaret. Ve bizzat duyduklarımdan.
Biri görebilir Zubu, indir beni yere.
Her şey nasıl konuştuysak öyle olacak. Kafayı mı yedin? Ne diye Zain'e söyleyeyim ki? O bir şey bilmiyor. Zubu, bunu ne maksatla yapıyorsun? Nedir bu saçmalık? Sen benim için kuzenden çok bir dosttun. Senin yanında oldum. Herkese rağmen kefalet bedelini ödedim. Zain de hep senin yanındaydı. Mübarek Ramazan ayındayız. Asla affedilmeyecek yalanlar söyleme böyle. Buradakilerin hiçbiri sana inanmayacaktır. Özellikle de Zain. Çünkü Zain kendinden çok bana güvenir.
Rehan, sırf bir kartta yazanlara dayanarak Alya'yı nasıl suçlayabildiğini sorabilir miyim?
Hayır efendim. Ben burada Alya'yı suçlamıyorum. Üstelik ben kimim ki onu suçlayayım? Benim söylediklerim sadece gözlerimle gördüklerimden ibarettir.
Rehan'ın söylediklerine itiraz edecek durumda değilim. Benim söyleyecek başka bir şeyim yok.
Rehan'ın gördüklerinden öyle bir mana çıkarması gerekmez. Gerçeği ben söyleyeyim. Zübeyir'i beni mutfakta kucaklarken görmüş olmalı ama göründüğü gibi değildi. Ne yapıyorsun Zübeyir?
Hiç, seni hamam böceğinden kurtarmaya çalışıyorum sadece.
Hamam böceği mi? Ha? Ve bugün Rehan Bey'in evinden beraber ayrıldık. Ama senin doğum gününü planlamak için. Ofiste ise Zübeyir'le karşılaşmadım bile. Rehan Bey'in niye böyle söylediğini hiç bilmiyorum.
Niye kendini savunuyorsun ki Alya? Ne gereği var? Bunu çok uzun zamandan beri saklıyoruz biz. Herkes artık her şeyi bildiğine göre reddetmenin anlamı ne?
Zübeyir, Zübeyir. Senin için tanıklık eden o kız. Natasha. Onu Ali aramıştı değil mi?
Elbette. Başka kim arayabilir ki?
Seni uyardığımı hatırlıyorsun değil mi? Yalan söylemek yok demiştim. Sen de bunu kabul etmiştin. Biri bana yalan söylediğinde sana bunu mutlaka anlarım demiştim. Ama sen yalan söylemekten vazgeçmedin. Ben buraya kadar Alya'yı bir kere bile suçlamadım. Sen onunla bir aşk hikayesi uydurmaya çalıştın. Gerçeği size ben söyleyeyim. Natasha'yı bulan Alya değildi. Ne olacağını sanıyorsun? Senin üniversite diploman sahte olabilir belki. Ama benim hukuk diplomam sahte değil. O herkesi kandırmaya çalıştı Zain. Alya masumdur. Her şeyi o planladı. Sadece bu evdekileri kandırmakla kalmadı. Alya'yı da kandırdı. Ondan bir süredir şüpheleniyordum. Natasha'nın tanıklığı bu şüphelerimi doğrulamış oldu. Sonra Natasha hakkındaki gerçeği öğrendim. O bu şehirde yaşamıyor. Kimse onun hakkında bir şey bilmiyor. Sonra bir şeyden emin oldum. Osman Bey'i öldürmeye çalışmamış olsam bile asla iyi bir adam değilsin. Sen kefaletle çıktıktan sonra Alya ile yolda karşılaşmıştık. Biraz konuştuk. Bana söylediği bir şey vardı. Kocanla aranda her şey yolunda değil mi?
Elbette. O dünyanın en iyi kocasıdır.
Bir kadın kocası hakkında bunu söylüyorsa onunla böyle bir şeye yeltenmeyi düşünmez bile.
O öyle bir kadın ki seni kefalette çıkarmak için önce kocasından izin aldı. Ama bir düşün. Sence hangi kadın Natasha gibi birini aramayı göze alabilir? Bunu yapsa bile kocasının onayını almadan yapmayı göze alabilir, tanıklık etmesini isteyebilir. Hayır Zübeyir. Natasha'yı arayan Alya değildi. Peki onu arayan kimdi? Söylemek istemiyorsan sen bilirsin. Buraya kadar her şeyi öğrenmeyi bildim. Bunu da öğrenirim nasılsa. Sonra da bu kartı buldum. Bundan hiç hoşlanmamıştım. Ama o gün Alya ve Zübeyir'i mutfakta öyle gördüğümde çok sinirlenmiştim. Sonra bir süre seninle konuştum. Hissettirmeye çalıştım. Burada çok iyi bir ailem var ve seni çok seven bir kocan. Ama gerçek aşkı bulmak hiç kolay değildir. Belki de bunları söylememem gerekirdi. Ama sonra her şeyi bir daha düşündüm. Zira o sıra Zeyn'le beraber evdeydik. Amacın neydi senin? Alya'ya kor yapmak mı? Yoksa Zeyn'in aklına şüphe düşürmeye mi çalışıyordun? Şimdi de toplantı odasının önünde gördüklerime gelelim. Seni orada Alya'yı öperken görmüştüm. Ne zannettin? Bunu anlamayacağım ama. Şüphelerimden arınmak için Alya'yı numaramı gizleyerek aradım. Alya da telefona cevap verdi.
Alo? Alo? Alo?
O an her şey netleşmişti. Niyetinin ne olduğunu anlamıştım. Ve sana izin verdim. Bir süre oyununu oynamanı istedim. Kendi oyununda kaybedeceğini biliyordum. Ama sen vazgeçmek istemedin. Alya bugün iftarlık getirmek için bana uğradı. Sen de orada belirince niyetinin ne olduğunu anlamıştım. Sonra da peşinizden gelip gizlice sizi takibe aldım.
Subu, hemen dönsek iyi olur. Geç oldu. Zain evde beni bekliyor. Havada yine yağacak gibi.
Haklısın Alya ama oruçlu olduğun için bütün gün bir şey yemedin. Hiç olmazsa şu gazozu iç bari. Hı? Ha, gidelim mi?
Gidelim.
Tamam.
Aşağılık herif. Şimdi seni...
Hayır Zain, yapma. Bu senin işin değil. O layığını bulacak. Hak ettiği yere gidecek. Hapse. Hapse.
Bunların hepsi yalan. Natasha'yı arayan kişi Alya değildi ama o burada. Sonrasında beni bu eve geri getiren, Zain ve Alya'yı ayırmak için benimle anlaşma yapan, beni bütün bunları yapmaya mecbur eden kişi bu kadındır.
Neyiniz var sizin? Neden? Neden hepiniz bana öyle bakıyorsunuz? Hem bunların hepsi haksız ithamlar. Bunu yapmasına izin mi vereceksiniz?
Alya, lütfen inan bana Alya. Ben hiçbir şey yapmadım. Zain ve sen benim için çok özelsiniz. İkiniz de bana yardım etmek için çok çırpındınız. Böyle bir şey yapmak için nasıl bir sebebim olabilir ki benim? Ama onun bir sebebi var.
Kes sesini, kapa çeneni! Elimde olsa bu eve adımını bile atmana izin vermezdim. Zain rica ettiği için kalmana izin verdim.
Ha, bu cüreti nereden buluyor? Hangi hakla beni suçlayabiliyor? Hangi hakla? Zain, sen bir şey söylemeyecek misin? Bu çocuk anneni suçluyor ve orada öylece duruyorsun. Yoksa sen de ona inanmıyorsun değil mi hayatım?
Gerçekten çok üzgünüm. Her şeyi onun emirleriyle yaptım. Beni bunlara o zorladı. Beni bunu yapmaya mecbur etti. O senin annen. Bana güvenmemeni anlayabilirim. Onun sözlerinden şüphe etmemen, ona güvenmen çok normal. Ama yemin ederim Zain, ben doğruyu söylüyorum. Her şeyi onun emirleriyle yaptım ben. Beni buna mecbur etti. Bana güvenmediğini biliyorum. Ama yemin ederim doğruyu söylüyorum.
Zain'in Alya'yı ne kadar çok sevdiğini iyi bilirim. Alya onun en büyük mutluluğudur. Bu ne cüret böyle? Benim için Zain'in mutluluğundan daha değerli hiçbir şey olamaz. Ben onun annesiyim. Onu ben dünyaya getirdim.
Senin gibi bir annesi olacağına olmaz olsun, olmaz olsun, olmaz olsun. Kimsenin evlatını karısından ayırmaya çalışan bir annesi olmamalı.
Yengemden özür dileyeceksin. Zübeyir, Zübeyir, Zübeyir. Özür dile.
Keşke beni anlayabilsen.
Biz bir aileyiz. Bu da bir aile meselesi. Bundan sonra seni bu evde görmek istemiyorum Zübeyir Kureyşi.
Sağ ol Rehan.
Teşekküre gerek yok. Biz her şeyden önce arkadaşız. Gerçek aşk çok değerlidir. Kim ne düşünürse düşünsün, saygı duyulmalı ve korunmalıdır.
Ve sen haklıydın. Bazen benim bile yanlış anladığım anlar olmuş. Özür dilerim. Sana ne söylediğimi hatırlıyor musun? Allah her şeyi görür demiştim.
Allah'a emanet olun.
Allah her şeyi görür. Bu da bana kısmetmiş. Allah bunu bana bahşetmiş. Çünkü gerçeği benim görmemi istedi. Allah'a ısmarladık.
Hayırlı akşamlar.
İftarlık için teşekkür ederim.
Gördün mü meleğim? Yüce Allah Ramazan'ın yüzü suyu hürmetine seni kurtardı. Buna da Rehan'ı vesile etti. Şimdi ağlamayı bırak ve gülümse biraz, yoksa...